Herkese merhabalar. Bugün günlerden yedi Eylül Çarşamba. Arazilerimizden bir tanesi. Bu görmüş olduğunuz parsel aşılı Chandler ceviz fidanı, sertifikalı, mavi sertifika, sarı sertifika. Fidanlarımızın boyları, kalibreleri gördüğünüz üzere her yerde aynı. Daha bunların iki aylık daha büyüme periyotları var. Sökümler her zamanki gibi Şenay Fidancılık olarak kırağa düşmeden, soğuklar düşmeden, yaprağını kendisi indirmeden sökümü asla ve asla gerçekleştirmiyoruz hiçbir şekilde. Aşağı yukarı söküm tarihlerimiz de aralığın ilk haftası veya ikinci haftası sekiz ile on beş arasında bölgemizdeki yaprak dökümleri gerçekleşiyor. Yine diğer parselimiz. Burası da Chandler, Francoette, Pedro ve Fernette sahası. İşte bu burada yerler ayrı ayrı gösteriliyor. Fidanlık, fidanların aşıları ve pişkinlikleri görüldüğü üzere. Ve diğer bir sıraya girelim. Boylar ortalama iki ila iki buçuk metre, üç metreye kadar çıkan yerlerimiz var. Hatta dört metre olan yerlerimiz var gördüğünüz üzere. Artık bundan sonra biraz fidanda yürümek zorlaşıyor. Fidanlarımızın hepsi aşılı. Hiçbir şekilde aşısız satışımız yok. Şu gördüğünüz üzere birim alanda bir, iki, üç, dört, beş aşı noktaları. Fidanlarımız ismine doğru faturalı, sertifikalı. Ee, hiçbir şekilde faturası, sertifikasız ürün satışımız yok. Ve tekrar söylüyorum, hiçbir şekilde aşısız fidan satışımız yok. Zaten olanları da araziden zamanı geldiğinde imha ediyoruz.